Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yakından takip edenlerin bileceği üzere geçtiğimiz hafta teknoloji dünyasında çok hareketli geçmişti. Bunun sebebi dünyanın en çok kullanılan mesajlaşma uygulaması olan WhatsApp'ın kullanıcılarına sunmuş olduğu yeni sözleşmeydi. Yeni sözleşme önceki sözleşmelere göre çok detaylı izinler istemekte ve kullanıcıları korkutmaktaydı. Ki yeni sözleşme WhatsApp tarafından kullanıcılarına sunulduktan sonra çok kısa süre içerisinde büyük bir tepki çekti ve WhatsApp'ın rakip uygulamaları neredeyse şaha kalktı. Bu süreç içerisinde WhatsApp'ın rakibi olan, hatta pek önemsemediği rakipleri olan Signal, Telegram ve Türkler tarafından yapılmış olan Bip inanılmaz derecede kullanıcı çekerek kitlesini büyüttü. Tüm bunlar yaşandıktan yaklaşık bir hafta sonra ise WhatsApp nihayet resmi bir açıklama yayınladı ve yayınladığı açıklamada akıllarda yine soru işaretleri bıraktı. Peki WhatsApp bu yeni açıklamasında nelerden bahsediyor, neleri kastediyor, WhatsApp'ı tekrardan güvenli bir şekilde kullanabilir miyiz? Bugün konumuz bu olacak. Fakat öncesinde eğer bu tarz gündemle alakalı videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımı da takip edip istediğiniz video önerilerini D M olarak yollayabilirsiniz. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Evet, WhatsApp ve yeni sözleşmesi. Geçtiğimiz hafta bu konuyu çok detaylı bir şekilde incelemiş, hakkında neredeyse dört beş tane video çekmiştik. Ve çok teşekkür ederim ki siz bu videolara inanılmaz derecede ilgi gösterip söylediklerimi dikkate aldınız. Şimdi geldiğimiz noktada WhatsApp nihayet bir resmi açıklama yaptı ve aslında bu konuda da ben haklı çıktım diyebilirim. Çünkü önceki WhatsApp videolarını hatırlıyorsanız C N N'in bir haberi söz konusu olmuştu ve WhatsApp geri adım attı şeklinde haberler çıkmış, insanlar da buna inanmıştı. O videoda ben şunu söylemiştim: WhatsApp eğer resmi bir açıklama yapacak olursa bu açıklamayı ilk önce WhatsApp'ta görürüz, sonra haber platformlarında görürüz demiştim ki dün gece tam olarak dediğim oldu. WhatsApp resmi açıklamasını hem durum kısmından hem de resmi sitesi üzerinden yaptı. Sonrasında ise C N N'de, Habertürk'te, pek çok haber platformunda biz bu haberi gördük. Fakat önce tabii ki WhatsApp'tan çıktı bu haber. Evet, aslında konu çok inanılmaz derecede büyük bir yankı uyandırdı teknoloji dünyasında. Yani daha önce bir uygulamanın yeni sözleşmesinin bu kadar gündem olduğunu ben hiç hatırlamıyorum. Hatta belki de bu gizlilik sözleşmeleri konusunda bir milat bile olabilir. Yani WhatsApp'ın yeni sözleşmesine insanların gösterdiği tepki ciddi manada diğer uygulamalara veya diğer teknoloji markalarına öncü olabilir. Çünkü gerçekten insanlar WhatsApp'a çok net bir şekilde dur dediler. Peki WhatsApp durdu mu? Aslında önemli olan konu burada bence bu. İnsanlar WhatsApp'a dur dedikten sonra ve kullanıcıları rakip uygulamalara milyon milyon gitmeye başladıktan sonra ise WhatsApp'ta özellikle Türkiye bazında işler karıştı. İlk olarak Facebook'un Türkiye'deki en yetkili insanlarından biri olan Derya Matraş konuyla alakalı Instagram üzerinden bir açıklama yaptı. Sonrasında ise WhatsApp'ın yönetim ve yazılım ekibinde olan pek çok çalışanı Twitter üzerinden Facebook üzerinden ve Instagram üzerinden açıklamalar yayınladılar. Şimdi öncelikle bu açıklamaların birçoğundan tatmin olmadığımı şahsım adına söyleyebilirim. Çünkü mesela araştırmalarım sonucunda ben şunu öğrenmiştim. Uçtan uca şifreleme olayı her uygulamada aynı değil. Yani örnek vermek gerekirse bunu kapılara takılan kilit sistemi olarak düşünelim. Hani bunun çok güvenliksiz olanı da var, orta güvenlikli olanı da var, çok güvenlikli olanı da var. Öğrendiğim kadarıyla WhatsApp'ın uçtan uca şifreleme yöntemi en alt tabakada bulunan sistemmiş. Yine aynı şekilde Telegram'ın uçtan uca şifrelemesi de orta düzeydeymiş. Fakat Signal'in mesela en üst seviyedeymiş. Hatta yabancı birkaç forumda yazılımcılar şunu bile yazmışlar. Arkadaşlar WhatsApp uçtan uca şifreleme yöntemi falan kullanmıyor. Bunu sadece göstermelik size gösteriyor falan diyenler bile olmuş. Fakat tabii ki bu kadar da olduğunu düşünmüyorum. İlla bir uçtan uca şifrelemesi vardır. Fakat belki de anlatılanlar gibi en alt tabakada bulunan şifrelemeyi kullanıyordur WhatsApp. Öte yandan biraz dürüst konuşmak istiyorum. Bu mesajlarınızı kimse göremez. Medyalarınızı, gönderdiğiniz fotoğrafları kimse göremez. Konum bilgilerinizi kimse göremez kısmına hiçbir şekilde inanmıyorum. Bunu açık bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Çünkü sonuç olarak bu mesajlar Facebook'un bulutlarında saklanmakta, Facebook'un sunucularında yedeklenmekte ve yazılım kökenli biri olarak bunu çok rahat bir şekilde oradaki yazılımcıların, geliştirme ekibindeki insanların görebileceğine yüzde yüz eminim. Hani bunu görememe ihtimalleri yok. Ha bunu biz görmeyiz, bakmayız diyebilirler. Tabii ki bakmazlar. Yani ne yapsınlar Burak Güngör'ün mesajlarını veya ne yapsınlar işte X izleyicimin mesajlarını. Fakat bunu istedikleri takdirde görebileceklerine ben çok eminim. Aksini düşünen bence çok masumca düşünüyordur. Yani mesajlarınızı göremezler, bu uçtan uca şifreleme var muhabbetine kesinlikle inanmıyorum. Bunu da peşinden söyleyeyim. Hani bu konuda merak edenler varsa, bu şekilde söyleniyor diyenler varsa benim bu konudaki düşüncelerim çok net. Sadece WhatsApp için de geçerli değil bu arada bu durum. Telegram'da, işte farklı bir uygulamada mesajlarınızı isterse çok rahat bir şekilde görebilir. Fakat tabii ki bunu yapmaz eğer siz bir Amerika başkanı, bir devlet başkanı değilseniz. Onlar da bu arada zaten WhatsApp yüzde doksan dokuz ihtimalle kullanmıyorlardır. Evet, şimdi gelin WhatsApp'ın dün durum kısmından yayınladığı şeyi bir beraber izleyelim. Evet, yayınlanan görsellerdeki birçok şey aslında biraz önce cevap verdim fakat sonuncusuna vermedim. Sonuncusuna şunu diyor: WhatsApp verilerinizi Facebook ile paylaşmaz. Yani mümkünatı yok. Yani Facebook ile paylaşmaz, x nokta com'la paylaşır mı mesela? Yani çünkü imzalatılan sözleşme verileri işlemek üzerine olan bir sözleşme ve WhatsApp'ın aslında bunu yapış amacı, birçok yabancı video izledim bu konuyla alakalı. Bu gizlilik sözleşmesinin aslında Facebook ödeme sisteminin, Facebook'un yeni getireceği ödeme sistemini duyurmak üzerine olduğunu söylüyorlar. Bazıları da diyor ki Facebook marketi büyütmek için yapıyorlar. Bazıları diyor ki Facebook reklamları geliştirmek için yapıyorlar. Yani WhatsApp bu gizlilik sözleşmesini imzalatırken elbette sadece Facebook'la Verileri paylaşmak için yapmıyor fakat başka sitelerle paylaşılacaksa elbette Facebook'la da paylaşılacak. Burada WhatsApp yalan söylüyor demiyorum. Sadece günü kurtarıyor, tepkiyi azaltmaya çalışıyor diyorum. Benim konu hakkındaki net düşüncem kesinlikle budur. WhatsApp sadece durum atmadı bu arada arkadaşlar. Resmi bir açıklama da yayınladı. Yayınladığı açıklamada da şunları söyledi. Evet, biz bir sözleşme sunduk fakat bunu biraz hazırlıksız yaptık. Bu birçoğunuzun gözünü korkuttu. Katılıyoruz. Bu yüzden bu süreci biz sekiz Şubat'tan on beş Mayıs'a, yanılmıyorsam, doğru hatırlıyorsam on beş Mayıs'a çekeceğiz. sekiz Şubat'ta da hiçbirinizin WhatsApp hesapları silinmeyecek. Kullanmaya devam edebileceksiniz. Kabul etmeyen kullanıcılarımıza on beş Mayıs'ta kademeli olarak daha kapsamlı hazırlanmış, daha güzel sunulan bir sözleşmeyi sunacağız dedi. Yani WhatsApp sözleşme olayından vazgeçmedi. Ayrıca eğer gözümden kaçmadıysa, ki gözümden kaçtıysa özür diliyorum. Bu yapılan yeni açıklamada kabul etmeyen kullanıcıları kapsayan çok şey var. Yani kabul etmeyen kullanıcılara şunu diyor. sekiz Şubat'a kadar kullanmayacaksınız, on beş Mayıs'a kadar kullanacaksınız. O tarihe kadar erteledik ve on beş Mayıs'ta size yeni sözleşme kademeli olarak gelecek diyor. Ama mesela şeyi göremedim. Kabul eden kullanıcılar ne olacak? Yani kabul eden kullanıcıların da bu imzaladıkları sözleşme iptal olacak. on beş Mayıs'taki sözleşme mi gelecek onlara? Mesela bununla alakalı bir şey görmedim ben. Veya kabul eden kullanıcılara on beş Mayıs'taki sözleşmeyi kabul etmeme hakkı verilecek mi? Yani on beş Mayıs'taki sözleşmeyi kabul etmeyip tamam on beş Mayıs'ta siz artık uygulamayı kullanmayabilirsiniz hakkı verilecek mi? Bunu mesela çok merak ediyorum. Yani açıklama içerisinde bununla alakalı bir cevap varsa rica ediyorum yorumlar kısmından bana belirtin. Tartışalım beraber. Ben göremedim. Ya işin özeti aslında şunu duymak istediğinizde çok eminim. WhatsApp vazgeçti mi diyorsunuz birçoğunuz bana. Hayır, WhatsApp vazgeçmedi. WhatsApp sadece sözleşmenin çok sert olduğunu fark etti ve insanların bu sözleşmeye karşı çıktığını gördü. WhatsApp ne yapacak? WhatsApp büyük ihtimalle on beş Mayıs'a kadar daha hafifletilmiş bir sözleşme hazırlayacak veya bizim daha az anlayabileceğimiz bir sözleşme hazırlayacak veya çok dürüst davranacak. Diyecek ki ben bu, bu, bu amaçlarla kullanacağım sözleşmeleri. İmzalıyor musunuz, imzalamıyor musunuz? Yani WhatsApp'ın iptal ettiği, vazgeçtiği herhangi bir durum yok. Bu arada WhatsApp şunu da söylüyor. WhatsApp diyor ki açıklamasında işte bizim politikamızı anlatmaya çalışan, bizi doğru lanse eden herkese çok teşekkür ederiz diyor. Yani bence bu çok gereksiz ve ayıp bir cümle. Çünkü WhatsApp hani böyle çok güzel bir şey yapmak istiyormuş da insanlar yanlış anlamış gibi bir açıklama yayınlamış. Abi bir kere insanlara bir sözleşme veriyorsun ve bu sözleşmede çok hafif bile olsa farz et ki herkes yalan söylüyor. Bir izin istiyorsun verilerini kullanmak için. E bunun karşılığında insanların yanlış anlattığı bir şey yok. Senin verdiğin sözleşmenin ucu nerelere gidebilir? Herkes bunu anlattı. Çıkıp burada şey mi deseydik yani WhatsApp bir sözleşme yolladı. O okey, verilerimizi işleyecek, süper, kullanın abi WhatsApp'ı, harika mı diyecektik ki hiç kimse de zaten çektiği videolarda WhatsApp'ı kullanmayın diye bir şey demedi. WhatsApp bu hakları istiyor. Kullanmaya devam etmek istiyorsanız kullanın. İstemiyorsanız alternatifler bunlar dendi. Ki bunu birçok uygulamanın da yaptığını fakat WhatsApp'ın resmi bir şekilde izin isteyen neredeyse ilk uygulama olduğunu da belirttik. O yüzden hani burada bir şeyleri doğru anlatmaya çalışan herkese teşekkür ederiz. Zaten herkes her şeyi doğru anlattı. Sadece kimileri çok fazla detaya indi ve işin ucu nerelere çıkabilir onu söyledi. Kimileri de çok üstü kapalı bir şekilde anlattı. Aradaki fark tamamen buydu. Yani herhangi bir insanın yanlış anlatmışlığı yok yani.
En azından YouTube'da pek çok Türk'ü de izledim, pek çok yabancıyı da izledim. Herkes olayı doğru anlatıyor. Sadece bazıları hafif anlatıyor, bazıları gerçekten ucunun maksimum nereye gidebileceğine kadar söylüyor. Mesela ben orta kısımdayım. Hani ben maksimum neler yapabilirler kısmına hiç girmedim eyyam yapmamak adına. Fakat girseydim çok daha sert şeyler söyleyebilirdim. Bu da beni yalancı çıkarmazdı. WhatsApp bu izinleri gerçekten bizden istedi. Evet, tekrardan bir özet geçmek gerekirse arkadaşlar, WhatsApp hiçbir şeyden vazgeçmedi. Sadece erteledi ve muhtemelen ertelediği tarihte biraz daha hafifletilmiş bir sözleşmeyle tekrardan karşımızda olacak. Fakat bu dediklerim sözleşmeyi kabul etmeyenler için geçerli. Kabul edenler, yanlışlıkla veya bilerek kabul edenlerle alakalı ne olacak durum henüz bilmiyoruz. Evet, olay kısaca bu şekilde arkadaşlar. WhatsApp vaz mı geçti? WhatsApp R mi yaptı? Sorularının herhalde cevaplarını almışsınızdır. Aynı zamanda işte Türk'ün gücü, Türkler WhatsApp'ı vazgeçirdi konusuna da hiç katılmıyorum. Ama siz bu şekilde kendinizi gururlandırmaya devam edebilirsiniz. Video kısaca bu şekildeydi. Hızlı bir video oldu. Ani çekilmiş bir video oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabım üzerinden bana konuyla alakalı sorularınızı iletebilirsiniz. Birçoğunuza cevap verdiğime emin olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.